Evet.
Tamam.
Şimdi Buse'deyiz. Psikolojik danışman ve rehberlik hizmetleri bölümünü anlatacak bize. Sevgili meslektaşım.
Evet.
Hoş geldin Buse.
Evet. Hoş buldum hocam. Teşekkür ederim. Öncelikle hepinizi görmek güzel. Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer hocalarımı. Ben de Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden Çukurova Üniversitesi'nden 2017 yılında mezun oldum. 2013 yılında Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Mezun olduktan sonra biz bir yıl KPSS hazırlık sürecim devam etti. KPSS'ye hazırlanmayı tercih ettim ve daha sonra bu hazırlık süreci geçip sınava girdikten sonra bir özel okulda çalışmaya başladım. Bir yıl sonra, mezun olduktan bir yıl sonra. Bir yıl ya da 8 ay kadar bir eğitim öğretim dönemini kapatacak kadar bir özel okulda çalışıp deneyim elde ettikten sonra o sırada da atama sürecimi bekliyordum. Atamam gerçekleşti ve Milli Eğitim Bakanlığı'na atandım. Şu an İstanbul'da görev yapıyorum.
Evet.
Bir Esenyurt'ta bir okulda. Meslek lisesi o da. O da lise. Benim de aslında böyle öğrencilerim var. Onlara rehberlik ediyorum. Psikolojik danışmanlık hizmeti veriyorum.
Harika.
Daha sonra yani genelde ben şimdi genel olarak gireyim mesleği anlatmaya. Benim zaten başlıklarım vardı. Onlardan devam edeyim.
Hı hı.
Zaten sizin sorularınız da içeriyor bu başlıklarımın içeriklerinde var yani sorularınızı karşılayan şeyler. Bu mesleği neden seçtim? Seçme sebebim gelişim sürecim içerisinde benim her zaman sosyal ilişkilerim, işte insanlarla olan ilişkilerim, kişiler arası ilişkiler, bunlar hep güçlü olmuştu ve duyarlılığım fazlaydı. Duyarlılık bu meslekte en önemli şeylerden biri. Empati, anlayış, dinleyebilme, anlayabilme, karşındakini algılayabilme. Siz de bilirsiniz zaten meslektaşı olduğumuz için.
Evet.
Bu yüzden bu mesleği seçmeye ilgim vardı. Daha çok 10. sınıfta psikoloji dersini görürken ben eşit ağırlığa yönelmiştim. Yani sosyal ilişkilerim daha böyle yoğun olduğu için ve ben sosyal bilimlere ilgi duyduğum için eşit ağırlığı seçtim ve eşit ağırlıkta da 10. sınıfta gördüğüm dersler psikoloji ilgimi çekti. Psikoloji gidip geldiğim de oldu. Bazen hukuk fakültesi düşündüğüm de oldu tabii ki. Daha böyle prestijli geldiği için. Ama insanın ilgileri doğrultusunda yönelmesi ve ilgileri doğrultusunda ki yetenekleri ve ilgileri doğrultusundaki bir mesleği okuması çok daha onu hem doyum almasını sağlayan hem de daha iyi ilerlemesine sağlayan bir durum aslında. Yani bu yüzden arkadaşlar bence en çok da kendi ilgileri neler, neyi yapmaktan hoşlanıyorlar, neye yetenekleri var, bunlara dikkat etmeliler bölüm seçerken.
Hı hı.
Yoksa iş kaygısını hepimiz yaşıyoruz aslında. Mezun olduktan sonra, yani şu an tıp fakültesi hariç çoğu bölümde direkt bir iş garantisi bulamıyoruz ne yazık ki. Ya da bir 2-3 yıllık iş arama bulma süreci, işte kendini geliştirme süreci devam ediyor. Bu yüzden aslında en önemli şey sevdiğin, bu alanda tüm zorluklara rağmen, tüm zorluklara göğüs gererek ilerlemeyi tercih edebileceğin bir mesleği seçmek önemli. Yani iş bulma kaygısı ve sıkıntısına bile göğüs gerebileceğin bir mesleği o kadar sevebilmelisin o mesleği, seçtiğin mesleği.
Hı hı.
Aslında ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimiz mezun olunca üniversiteden ne yazık ki iş kaygısı ve sıkıntısı yaşıyoruz. Yine tekrar dönecek olursam ben neden seçtim? Ekonomik anlamda benim için iyiydi. İş şartları, çalışma şartları, bunları da göz önünde bulundurdum. Yani mezun olduktan sonra benim eğitim sürecime devam edebilmek için önce kendim işime başlamam gerekiyordu. Ailemden alabileceğim desteğin sınırlarını da düşünerek hareket ettim. Kendimi geliştirebilmem için bu yüzden mesela psikoloji ve pdr arasında kaldığımda psikolojide biraz daha aile desteğimin olması gerekiyordu. Ama pdr bölümünde biraz daha kendim atanıp kendi maaşımı kazanmaya başlayıp o şekilde kendimi geliştirip devam edebilirdim. Ekonomik olarak bu faktörleri düşündüm, iş güvenliğini düşündüm yine. Yani bir Milli Eğitim Bakanlığı'na atandığımızda başka çalışma alanları da çok fazla var tabii ki. Birazdan bahsedeceğim ama Milli Eğitim Bakanlığı'na atandığımızdaki iş güvenliği, iş kaygısı gütmeden yaşamını devam ettirebilme vesaire. Bunları da düşündüm mesleği seçme sebebim olarak. Genellikle bu şekildeydi. Çalışma şartlarımız da zaten genellikle okul ve müdüre bağlı olarak değişmekle birlikte 9-3 şeklinde, yani sabah 9, akşam 3 ya da 3.30-4 şeklinde değişiyor. Bu da önemli bir şeydi benim için. Şimdi psikolojik danışmanlık ve rehberlik nedir aslında? Biraz buna değinmek istiyorum çünkü çok bilinen bir şey değil. Yani yeni yeni gelişen bir şey. Ben tercih ederken çok iyi bildiğimi de düşünmüyorum <laughs> açıkçası. Ama <laughs>
Aa, nasıl yani?
yani çok iyi anlamamışım ama bunu okudukça daha iyi özümsedim.
<laughs>
Yani nedir aslında?
Evet,
Sadece rehber öğretmen olmak değil. Yani birçok farklı, en çok gördüğüm şey farklı farklı yerlerde birçok çalışma imkanı ve şartları var. Hani bunlarla tanışma fırsatı buldum.
evet.
Psikolojik danışmanlık Bir insanın gelişim süreci boyunca işte doğumdan ölüme kadar onun hayatındaki çeşitli zorluklarla karşılaştığı, bir çıkmaza girdiği zamanlarda ki bu hepimizin başına gelebilir. Sadece çok ciddi büyük olaylar olması gerekmiyor. Zaman zaman hepimiz sıkışmış hissederiz. Hayatın bir köşesinde yolumuz daralmıştır ve biz orada bir aydınlık göremiyoruzdur, daralırız. Bu tarz zamanlarda danışanlarına yardımcı olabilmek, onların yolunu biraz olsun açabilmek, sıkışmışlıklarını giderebilmek için var olan profesyonel bir yardım sürecidir. Bu hem mesleki kariyer seçimi alanlarında olabilir, hem ruh sağlığı alanında olabilir, hem okul psikolojik danışmanlığı olarak olabilir. Okulda öğrencilere yönelik gelişimsel bir şekilde onları desteklemek ve gelişimlerini takip etmek şeklinde de olabilir. Yani bu alanlarda insanlara yardım etme sanatıdır aslında. Yardım etme sürecidir ve bunu profesyonel bir meslek olarak yapabilmektir. Bu mesleği yaparken daha çok bir takım iletişim teknikleri ve iletişim becerileri kullanarak yapıyoruz. Bunları da işte üniversiteyi okurken gördüğümüz derslerde öğreniyoruz bu iletişim becerilerini ve tekniklerini, bir takım ilke ve teknikleri öğreniyoruz. Nasıl danışmanlık becerileri kazanıyoruz danışmanlık etmek üzerine. Bu psikolojik danışmanlık tabii ki. Bunlardan bahsedebilirim. Psikolojiden ayrımı şu şekilde, bu merak konusu, yani ben de psikolojiden net ayırt edemiyordum. Psikoloji bir bilim dalı olarak okuyabiliyoruz ama PDR'de daha çok bilim dalıyla birlikte uygulamalı. Tabii ki psikolojinin bilim dalı, yani bilimi görmeleri daha derin bilim görüyorlar. Psikoloji bilimini daha geniş, daha böyle derin görüyorlar. Daha fazla bilim dersleri oluyor. PDR'de bunların yanında, bilim derslerinin yanında, temel psikoloji bilimleri derslerinin yanında danışmanlık ve uygulamalı dersleri de oluyor. Uygulama derslerimiz de bizim çok fazlaydı. Dersler demişken onlara geçeyim, biraz onlardan da bahsedeyim. Sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi, kişilik kuramları yani kişilik psikolojisi, bireysel psikolojik danışmanlık ilke ve teknikleri, yani bu psikolojik danışmanlık becerilerini öğrendiğimiz kuramsal bir ders ve aynı zamanda uygulamalı olarak da biz son sınıfta Çukurova Üniversitesi'nde 4 oturumluk bir danışma sürecini, psikolojik danışma yapma, bireysel psikolojik danışma yapma sürecini geçmiştik. Aynı zamanda okulda da gördüğümüz bir staj, yani daha doğrusu uygulama şeklinde bir eğitim öğretimimiz de olmuştu son sınıfta. Bu uygulamada yine aynı şekilde neler olmuştu?
Öğrencilere rehberlik, sınıf rehberlikleri, grup rehberlikleri ve psikososyal, psiko eğitimler vermiştik. Grup yapılandırılmış psiko eğitimler vermiştik. Daha sonra grup rehberliği dersimiz olmuştu, psikopatoloji dersimiz olmuştu, etik dersimiz olmuştu, psikolojik ölçme araçları ve teknikleri, test ve test dışı teknikleri dersimiz olmuştu. Grupla psikolojik danışmanlık dersimiz olmuştu ve biz grupla psikolojik danışmayı Çukurova Üniversitesi'nde, her üniversitede olmayabiliyor. Hani bunu kendimiz de süreç deneyimlemiştik. Grup deneyimi elde edebilmek için hocalarımız bize grupla psikolojik danışmanlıkta her birimizi, tüm sınıfı 4 oturuma bölerek, 4'e bölerek daha doğrusu 15 kişilik gruplar oluşturup bizim grup deneyimi elde etmemizi de sağladı. En iyi psikolojik danışman danışmadan kendisi de geçendir mantığıyla hareket ederek. Çukurova Üniversitesi'nin bu yönden eğitimi pdr alanında gerçekten iyi. Ben çok beğeniyorum, çok severek okudum. Tüm zorluklarına rağmen hala çok seviyorum mesleği. Dediğim gibi ilgi duymak, ilgili olmak da çok önemli. Zorluklarından da biraz sonra bahsedeceğim çünkü artık günümüz şartlarında biraz yığılma olmuş bir bölüm, alan aynı zamanda. Severek okudum ve pdr Çukurova Üniversitesi'nde gerçekten Hacettepe'nin sistemini devam ettiren, Hacettepe PDR'de en iyidir ülkemizde. Hacettepe'nin benzer bir sistemini devam ettiren bir üniversite. pdr alanında Çukurova gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim. Neden Çukurova Üniversitesi? Burak da <laughs> çok sevdiğini söylemişti Adana'yı. Gerçekten ben de çok seviyorum. Kendisi gibi ben de Adana'ya gitmek için her seferinde fırsat kolluyorum, can atıyorum oradaki arkadaşlarımı görmek için. Yani hiç gerçekten korkulduğu gibi bir şehir değil. Ben tercih zamanında zaten Burak'la da konuşmuştum. Onunla fikir alışverişi de yapmıştım. O da bana bunları anlatmıştı zaten. O benden bir üst dönem olduğu için kendisi gitmişti 1-2 yıl önce. Yani Çukurova Üniversitesi gerçekten köklü bir üniversite. Çevrelerden, Ankara kadar uzak yerlerden gelenler yok. Daha çok böyle Adana çevresinden, Osmaniye, Hatay, bu tarz yakın bölgeden üniversiteyi tercih edenler oluyor. Diyarbakır'dan, Van'dan gelenler de var. Genelde bu şekilde oluyor. Bu yüzden aslında kültürel olarak çok kozmopolit bir yer. Yani çok karışık. Adana'nın kendisi de karışık zaten ve bu yüzden insanlar birbirlerine ve farklılıklarına gerçekten saygılılar. Ben gerçekten burada onu gördüm. Çok karışık, her anlamda çok kültürel olarak karışık bir şehir. Ama gerçekten birbirlerine saygı içerisinde yaşayabiliyorlar.
Çukurova Üniversitesi'nin kampüsü çok güzel. Yanılmıyorsam ODTÜ'den sonra en büyük ikinci kampüs Çukurova Üniversitesi diye biliyorum. <laughs> Üç tarafı suyla çevrili, yani gölün ortasında bir üniversite. Gerçekten manzaraları muhteşem. Bunlar da güzel. Yani kampüsün güzel olması da benim için etkileyiciydi. Ve dışarıda okumak istediğim için aynı zamanda Çukurova Üniversitesi. Yani bu faktörleri de düşündüm tabii ki ve benim istediğim bölüm, yani pdr bölümü Çukurova Üniversitesi'nde bu bölümü ve Uludağ Üniversitesi vardı. Uludağ Üniversitesi'ni de alabiliyordum ama Uludağ Üniversitesi'ni araştırdığımda kampüsten çok ayrık olduğunu gördüm eğitim fakültesinin. Bu yüzden ben eğitim fakültesi kampüsünün içinde olan Çukurova Üniversitesi'ni tercih etmiştim. Yani tercihimde bu da etkili olmuştu mesela. Başka neler söyleyebilirim? Hemen bakıyorum. Okuduğum bölümün özelliklerinden bahsettim. <clears throat>
Evet.
Çalışma alanlarımızdan bahsedebilirim. Mesela okulda kendi okul psikolojik danışmanı olarak çalışabiliyoruz. Bireysel psikolojik danışman olarak çalışabiliyoruz eğer okulda çalışmıyorsak. Bir de kariyer psikolojik danışmanlığı var. 3 alana ayrılıyor aslında. RAM'larda da çalışabiliriz. Aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehberlik araştırma merkezleri oluyor. Onların çalışma saatleri biraz daha 8-5 şeklinde ve yıllık izin şeklinde çalışıyorlar. Aynı Milli Eğitim Bakanlığı'na atanmak gibi rehber öğretmen olarak Milli Eğitim Bakanlığı ya da okul psikolojik danışmanı olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışırken aynı zamanda rehberlik araştırma merkezlerine de tayin isteyebiliyorsunuz. Geçiş hakları var yani bu şekilde. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın alımları oluyor. Dediğim gibi alanı çok genişledi ama daha çok genellikle istihdam ettiği yer Milli Eğitim Bakanlığı oluyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı alım yapıyor. Özel okullarda çalışabiliyorlar yine psikolojik danışman olarak. Özel eğitim merkezlerinde çalışabiliyorlar. Rehabilitasyon ve özel eğitim merkezlerinde. Burada da özel gereksinimi olan, özel ihtiyaç sahibi, özel eğitim isteyen öğrencilerle daha çok danışmanlık ediyorlar ve onların ailelerine rehberlik ediyorlar. Psikolojik danışmanlık merkezlerinde kendileri özel olarak da çalışabilirler. Bunun için genellikle bu kariyer kısmına da giriyor. Eğitim sürecini tamamlamak gerekiyor. Yani mesela şu an psikolojiden mezun olan ya da PDR'den mezun olan birçok bu ruh sağlığı mesleklerinden mezun olan insanların aldığı bir takım psikoterapi eğitimleri veya yapılandırılmış eğitimler oluyor. Bu eğitimleri alarak psikolojik danışmanlık merkezlerinde de çalışabilirler. Böyle bir iş imkanı da var. Psikolojik danışmanlık üzerine, psikolojik danışman unvanıyla.
Bu eğitimlerden bahsedecek olursam, mesela ben kendi aldığım eğitimden bahsedeyim. Sistemik psikoterapi eğitimi. Mesela bazıları 4 yıl sürüyor, bazıları 1 yıl sürüyor, bazıları 1 ay sürebiliyor. Yani değişik değişik zamanlarda, sürelerde ve değişik maliyetlerde bir takım eğitimler oluyor. Bu eğitimleri aldıkça kendilerini geliştirebilirler. İşte çözüm odaklı psikolojik danışma ve rehberlik, ondan sonra bilişsel davranışı ve terapi eğitimi, dediğim gibi sistemik psikoterapi eğitimi bu eğitimlerden bazıları. Bu eğitimleri alarak bireysel psikolojik danışmanlık ya da aile, çift terapistliği, bu tarz alanlarda da aile psikolojik danışmanlığı alanında da geliştirebilirler kendilerini. Adalet Bakanlığı'nda çalışabiliyoruz. Alımları az oluyor ama Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olsun, Adalet Bakanlığı olsun, bunların alımları biraz daha az oluyor. Askeriyede çalışabiliyoruz. Yine akademik kariyer her bölümde olduğu gibi biz de yapabiliyoruz. Ve yüksek lisans olanaklarından bahsedecek olursam, psikolojiden de yüksek lisans yapabildiğimiz gibi psikolojiden yüksek lisans yaptığımızda psikolog unvanı almıyoruz. Psikolojik danışman olarak, yani lisansta aldığımız unvan geçerli oluyor. Psikolojik danışmanlık alanından her zaman da psikolojiden, yani her bölümde yüksek lisans, üniversiteler kendileri açıyor bunları. Belirli şartlar, psikolojiden yüksek lisans yapabilmek için bitirilmesi gereken işte bölümleri, bölüm şartlarını söylüyorlar. pdr de varsa başvurabiliyorsunuz. Ama bu sizi psikolog yapmıyor. Psikolojik danışman unvanınızı, yani psikolojik danışman olarak psikolojiden yüksek lisansınızı yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda psikolojik danışmanlıktan da yine yüksek lisansınızı yapabilme şansınız var. Doktoranızı yapabilme şansınız var. Bunlar da yine sizi geliştiren ve bireysel psikolojik danışmanlık alanında size yardımcı olabilecek şeylerden biri, konulardan biri. Neler yapıyorum? Ben okulda çalışan birisi neler yapar? Biraz onlardan da bahsedeyim size. Okullarda çalıştığımda okul rehberlik ve psikolojik danışmanlık programı hazırlıyorum. Velilerle, öğrencilerle işbirliği içerisinde ve sınıf öğretmenleriyle ve diğer öğretmenlerle işbirliği içerisinde öğrencilerin gelişimini destekleyecek bir takım önleyici çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Sınıf rehber öğretmenlerine müşavirlik ediyoruz ya da işte diğer öğretmenlere, öğrencilerle ilgili problem yaşadıklarında veya bir şey danışmak istediklerinde, psikolojik anlamda desteklemek istediklerinde, buna ihtiyaç duyduklarında onlara müşavirlik ediyoruz. Program hazırlıyoruz, dediğim gibi rehberlik programı, bunu geliştiriyoruz. Veliler öğrenciyle ilgili bir takım sıkıntılara sahibi olduğunda gelip danışabiliyorlar ve psikolojik destek alabiliyorlar.
Önleyici çalışmalar kapsamında yine biz seminerler veriyoruz. Aslında şu an yaptığımızda kariyer psikolojik danışmanlık ve mesleki rehberlik oluyor bizim için. Sizlere bu meslek bölümlerini tanıtmak, meslekleri tanıtmak, hatta bu mesleğe sahip kişilerle tanıtmak çok da güzel bir çalışma. Panolar hazırlayabiliyoruz yine bilgilendirmek anlamında, kapsamında, önleyici rehberlik kapsamında sınıf rehberlikleri ve grup rehberlikleri yapabiliyoruz. Konularımız verimli ders çalışmadan tutup işte öfke yönetimi, iletişim becerileri gibi konular olabiliyor. Mesleki tanıtım, meslek tanıtımı bu tarz konularda yapabiliyoruz eğitimler. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin programlarını takip ediyor ya da onların duygusal gelişimlerini takip edebiliyoruz. Çeşitli psikolojik gelişimlerini takip edebiliyoruz. Psikososyal müdahale ve iyileştirme hizmetleri. Yani sadece önleyici çalışmıyoruz. Psikososyal krizler olduğunda ve psikodesteğe ihtiyaç duyduğumuzda bu tarz müdahaleler, işte bu ne zamanlar oluyor? Çocuk ihmal ve istismarı, cinsel istismar, taciz veya işte afetlerde, daha sonra bir takım zorunlu göç vesaire bu tarz sıkıntılar yaşadı. Yani zorunlu bu tarz yaşantılarda insanların psikolojik süreçleri zarar görebileceği için o tarz kişilerle, buna maruz kalmış kişilerle aynı zamanda onları rahatlatmak adına onları danışmanlık yapıyoruz. Bu konuyu aşabilmeleri için yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda kişinin sadece kendisini tanımasına, kendisini daha iyi anlamasına, işte davranışlarının altında yatan sebepleri fark edip bunu biraz daha kontrol edebilme, mesela öfke yönetiminde bunu yapabiliyoruz. Bunları yapabilme, yani sağlayabilmesi için kişinin kendini farkına vardırma, bu tarz konularda onlara yardım hizmeti veriyoruz çeşitli danışmanlık becerileriyle. Farkındalık sağlama ve geliştirme odaklıyız diyebiliriz daha çok aslında. Bu anlamda çok güzel. Kendi bireysel gelişimime de çok katkı sağladı. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik okumak. Yani kendimi aynı zamanda bu bölümü okumak kendinizi keşfetmek gibi bir şey de oluyor. Kendi dinamik süreçlerinizi, psikolojik süreçlerinizi de keşfediyorsunuz ve aynı zamanda eğer bir psikolojik danışma sürecinden de geçerseniz gerçekten bu sizi geliştiren çok güzel şeylerden birisi olabiliyor. Bunlardan bahsedebilirim.
<laughs> Fazla açtım mı süreyi, ne kadar oldu bilmiyorum ama.
Peki. Peki. Bugünkü toplantımızda çok fazla süre koymadık. 5-10 dakika dedik ama biraz large davrandık. Yarınkinde biraz daha şey yapacağım ama sınırlandırmalar yapacağım.
Hı hı.
Çünkü belki katılan, izleyen arkadaşlarımızın başka işleri olabilir. Ayrılmak isteyenler olabilir. O yüzden şey yapmayacağım. Buse'cim çok teşekkür ediyorum canım.
Bir şey daha ekleyeyim hocam.
Tabii ki.
Alan sıkıntılarından bahsedeyim biraz da. Çünkü böyle anlatması güzel ama şu an yığılma çok fazla olduğu için hem puanlar biraz daha düştü hem de atanma, Milli Eğitim Bakanlığı'na atanma olasılığımız yani ve puanlarımız daha çok 80, 79 vesaire.
Hı.
Eskisi gibi 50-60 KPSS sınavından alıp atanamıyoruz ne yazık ki. Bunları da tabii ki göz önünde bulundurmak çok önemli diye düşünüyorum. Ve çok yeni gelişen bir alan. Bu yüzden tam bir oturmuş standart yani var ama tam ünvan problemi yaşadığımız sıkıntılar vesaire de olabiliyor. Bunlar da insanı bu bölümü seçebilir miyim diye düşünmesi gerektiği şeyler tabii ki.
Peki. Çok teşekkürler. Evet, psikolojik danışmanlık arkadaşlar, yani aldığımız bu eğitimi, evet. <laughs> Mücahit hoş geldin. <laughs> Mücahit katıldı. <laughs> Sesini açarsan sen de dinlerim Mücahit. Heh. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Çalışmanın içerisindeyiz şu anda. Evet. Son 10 dakikamız kaldığı için arkadaşlar şöyle toparlayacağım ve kapatacağım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle destek veren tüm arkadaşlarıma, katkı veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir süreç yönetiyoruz şu anda. Belki zamanımızı çok iyi kullanamıyoruz, çok şey yapıyoruz ama neticede içerik olarak dolu dolu gidiyor. Katılan arkadaşlardan güzel şeyler geliyor. Bu arada bir soru gelmiş, pdr ve psikoloji arasında ne fark var diye. Ben onu şöyle kısaca anlatayım. Psikoloji, üniversitenin psikoloji bölümünden okunup devam edilen ve psikoloji bilimini öğrendiğimiz bir dal. Dolayısıyla buradaki uzmanlığımız psikolog unvanıyla ve eğer devam edersek klinik psikolog veya diğer terapistlik anlamındaki süreçleri takip ettiğimiz bir alan. Psikolojik danışmanlık ise bunun daha çok, daha ziyade okulda, yani okul içerisinde, eğitim süreci içerisinde veya bazı kurumlarda psikolojik danışman unvanıyla çalışılan bir alan sevgili arkadaşlar. Psikoloji bölümünde mezun olduğunuzda farklı kamu kurumları veya özel sektörde psikolog unvanıyla devam edebiliyorsunuz. Ama biz psikolojik danışmanız. Psikolojik danışman olarak dediğim gibi daha ziyade okul veya Buna bağlı benzeri kurumlarda psikolojik danışman ünvanıyla devam ediyoruz. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün katılanlara şunu söyleyeceğim. Eğer devam edersek yarın ve öbür günde aynen sürecimiz devam edecek. Yarınki konularımızı ben yine WhatsApp'tan paylaşacağım. Eğer hani sıkılmaz da devam edebilirsek, ben de dahil olmak üzere, pazar günü de ben hem bu belirsizlik döneminde, pandemi dönemindeki yaşadığımız duygusal sorunlarla ilgili genel bir eğitim, hem de gelişen ve gelecekteki oluşacak mesleklerle ilgili bir tekrar bir seminer yapmak istiyorum. Yani bugün katılıp da yarın katılamayanlar olursa diye duyuruyorum şu anda. Dediğim gibi bugünkü yayını eğer inşallah yapabilirsem YouTube'dan paylaşacağım. Oradan da takip etmek isteyen arkadaşlara duyururum. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı? Eklemek istediği bir şey olan var mı? Şu an için evet Burak'cığım buyur.
Hocam ben çok fazla detaya girmek istemedim de eğer inşaat mühendisliği ve Adana ilgili sıkıntısı, yani sorusu olan, aklına takılan, yani çünkü biraz özet geçtim.
Hı hı.
Olan olursa numaramı paylaşabilirsiniz. Benim için bir sıkıntı yok. Mesajla veya telefonla konuşaraktan da yardımcı olabilirim arkadaşlara.
Okey. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de aynı şekilde. Ben de.
Aha, aha, tamam.
Bu arada hocam reklam da yaptım.
Teşekkür ederim.
Merve size az önce yazdı sanırım veterinerlik için.
Aha, evet.
Reklam da yaptım az önce de yeni katılımcılar gelecek sanırım bu şekilde. <laughs>
Hı, tamam. Teşekkür ediyorum. Hukukta Asude yazmış Berkay. Hukukta çap yani çift anadal programı veya yan dal programı gibi programlar yapılabiliyor mu? Ankara Üniversitesi'nde benim bildiğim şu an yok ama özel üniversiteler veya bazı üniversiteler bunu yapıyor herhalde bildiğim kadarıyla, değil mi? Var mı öyle bir şey?
Evet. Evet hocam, ben şöyle açıklayayım. Ankara Üniversitesi için sizin dediğiniz gibi yok. Arkadaşlar bunu, yani benim dönemimdeki arkadaşlar bunu tolere etmek için şöyle bir şeye başvurmuşlardı. Hani tam karşılamaz, hatta hiç karşılamaz ama yine bir açık öğretim sınavına ya da sınavsız bir şekilde açık öğretime girip siyaset bilimi, kamu yönetimi, iktisat vesaire fakülteleri de hukukla beraber okuyorlardı. Ama yine hocam sizin dediğiniz gibi çift anadal, yan dal programları vakıf üniversitelerinde, mesela Bilkent Üniversitesi'nde var. Bilkent Üniversitesi'nde hem hukuk fakültesi okurken bir yandan da İngilizce ya da Türkçe, artık o sizin tercihinize kalmış, iktisat okuyabiliyorsunuz ve böylelikle çift diplomalı bir hukukçu olarak 4 senede, Bilkent için 5 senede mezun olup mesleğe atılıyorsunuz arkadaşlar.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Mücahit sen aramıza katıldın. Sen ne okuyordun? Ben onu kaçırdım. Bilgisayar mı okuyordun sen? Ya da elektrik, elektronik miydi? Mücahit, duyuyor musun beni?
Evet, herhalde Mücahit <laughs> açık bıraktı, şey yaptı. Şu anda bizi dinlemiyor. Peki, sorusu olan var mı arkadaşlar? Yoksa şöyle kaydımızı tamamlıyorum, kapatıyorum.